Merhaba arkadaşlar, yedi Kasım Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Fenerbahçe ligde lider durumda bulunuyor. on bir karşılaşmada sekiz galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. otuz dört gol attı, on iki gol yedi, yirmi altı puan topladı. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son maçında deplasmanda İstanbulspor'u beş ikilik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini karşılıklı gol var, üç tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Fenerbahçe. Sivasspor ise on iki karşılaşmada iki galibiyet, dört beraberlik, altı mağlubiyet aldı. on bir gol attı, on altı gol yedi, on puanla ligde on beşinci sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Sivasspor'un oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Antalyaspor'a iki sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda bir tanesini karşılıklı gol var, dört tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini iki buçuk gol üstü, üç tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Sivasspor. Saat yirmide Türkiye Süper Ligi'nde oynanacak olan Fenerbahçe Sivasspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat yirmide Türkiye Süper Ligi'nde Hatayspor Başakşehir'i konuk ediyor. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda ligde on altıncı sırada yer alıyor. on bir karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. sekiz gol attı, on dokuz gol yedi, on puan toplamayı başardı Hatayspor. Form durumuna baktığımızda Hatayspor'un oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Ankaragücü'ne dört birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Hatayspor. Başakşehir ise on bir karşılaşmada yedi galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. on altı gol attı, beş gol yedi, yirmi üç puanla ligde ikinci sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Başakşehir'in oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Giresunspor'u üç birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesi karşılıklı gol var, üç tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini iki buçuk gol üstü, üç tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Başakşehir. Hatayspor'la Başakşehir arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal, en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler.
Saat yirmi ikide Hollanda Eerste Divisie'de Jong A Z ile Roda karşı karşıya geliyor. Roda on üç karşılaşmada altı galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yirmi beş gol attı, on dokuz gol yedi, yirmi bir puanla ligde altıncı sırada yer alıyor. Roda'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Jong Utrecht'i dört birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı Roda. Jong A Z ise on üç karşılaşmada altı galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı, on sekiz gol yedi. yirmi puanla ligde yedinci sırada bulunuyor. Son beş karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Venlo'yu iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda bir tanesinin karşılıklı gol var, dört tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat yirmi ikide Hollanda Eerste Divisie'de oynanacak olan Jong A Z Roda karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi ikide Hollanda'da Jong Utrecht'te Eindhoven karşı karşıya geliyor. Eindhoven on üç karşılaşmada altı galibiyet, beş beraberlik, iki mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı, on beş gol yedi, yirmi üç puanla ligde dördüncü sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Eindhoven'ın oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Jong P S V ile iki ikilik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Eindhoven. Jong Utrecht ise on üç karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. dokuz gol attı, yirmi beş gol yedi, altı golle altı puanla ligde yirminci sırada yer alıyor. Jong Utrecht'in form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Roda'ya dört birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesinin karşılıklı gol var. üç tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini iki buçuk gol üstü, üç tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Jong Utrecht. Saat yirmi ikide Hollanda Eerste Divisie'de oynanacak olan Jong Utrecht Eindhoven karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.